Kars Belediye Başkanı dağdan gelen emirlerle belediyeyi yönetti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen'in görevden alınma nedenini böyle açıkladı. Kobani operasyonunun ikinci dalgasında Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen de görevden alındı. Muhalefet operasyonu siyasi olarak nitelendirdi. Ancak olayın aslı çok farklıydı. Bakan Soylu, İhlas Medya Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar'a operasyonun perde arkasını anlattı.
Kars'ta özerk yönetim kurma adımları söz konusuydu. Dağın talimatlarıyla verilen ihaleler var. P K K'dan gelen listelerle işe alınanlar mevcut. Kendilerini mahkeme yerine koyup hüküm icra eden bir anlayış söz konusu. Devlet buna müsaade edemezdi.
Operasyonun ardından C H P seçimle gelen seçimle gider çıkışında bulunmuştu. Soylu bu yaklaşıma karşı çıktı.
Biz de seçimle geldik. Hepimiz kanunlara uymak zorundayız.
Hem yurt içinde hem yurt dışında terörle mücadele aralıksız devam ediyor. Terör yurt içinde yok olma noktasına geldi. Bakan Soylu Ekim ayı sonunda yeni sayıyı ilan edeceklerini ifade etti.
Terörist sayısını dikkat ederseniz uzun zamandır açıklamıyoruz. dört yüz civarı diyoruz. İnşallah Ekim ayının sonunda bir rakam vereceğiz. İnşallah bir kademe daha indirmiş olacağız.
Yaşar bu noktada dikkat çeken bir tespitte bulundu. Etkisiz hale getirilenler ve teslim olanlarla birlikte terörist sayısının üç yüzün de altına düşmüş olabileceğini vurguladı. Yurt içindeki başarılı operasyonlarla terör geriliyor, Güneydoğu canlanıyor. Özellikle terörle mücadelede Şırnak ve Hakkari çok önemli. Bakan Soylu bunun nedenini de açıkladı.
Şırnak ve Hakkari bizim Irak sınırımız. Yani hem Irak hem de kısmen İran. Terör örgütünün operasyonel bacağının en kuvvetli olduğu Türkiye'deki iki başat yer burası.
Bakan Soylu bu iki ile pozitif ayrımcılık yapıldığını vurguladı. Cizre ve Yüksekova'ya havalimanı yapıldığını hatırlattı. Ayrıca Şırnak ve Hakkari'de açılan üniversitelerin bu iki şehre her anlamda katkı sağladığını belirtti.